Merhaba arkadaşlar, geldik belki de en önemli görülen unsurlardan bir diğerine. Motivasyon. Belki de en önemli görüleni budur. Çünkü genelde insanların dert yandığı husus şu. Çocuğum motivasyonunu yitirdi, çocuğum ders çalışmıyor, çocuğum dersin başına oturmak istemiyor, okula gitmek istemiyor, çocuğum sınavın adını bile duymak istemiyor. Motivasyon nedir? Motivasyon türleri nelerdir? Nasıl arttırabiliriz? Neler yapabiliriz konusunu birden fazla videoda anlatmak zorundayız. Çünkü motivasyon oldukça uzun bir konu ve detaylı bir şekilde bilinmesinde fayda var. Bizim burada anlattıklarımız başlı başına bu iş için tek temel unsur mu? Değil. Kişiye özel olmak zorunda, kişiye özel yaklaşılmak zorunda. Öncelikle bunu bilelim ama genel çerçeveden bahsedeceğiz. Arkadaşlar, motivasyon bir kişinin bir işe başlarken ki heyecanını, hevesini, azmini bu işin sonuna kadar süreç boyunca devam ettirmesi olarak özetlenebilir. Dolayısıyla motivasyon başlangıçtaki azmin sonuçta da sonuca kadar sürdürülmesidir dememiz mümkün. Motivasyon arkadaşlar genel manada içsel ve dışsal motivasyon olarak ikiye ayrılıyor. Bunların ne olduğuna bakalım. İçsel motivasyon kişinin kendinden kaynaklanan motivasyon unsurudur. Dışsal motivasyon ise çevresel, dışsal faktörlerden kaynaklanan motivasyon durumudur. İçsel motivasyonda arkadaşlar kişinin dediğimiz gibi kendinden kaynaklanan bir durum vardır. Kişi ya merakı nedeniyle ya belirlediği hedefe ulaşmak için ya da duyduğu başarı isteği nedeniyle bir konuyu öğrenmeye, bir işin üstesinden gelmeye, bir noktaya ulaşma konusunda kendini güdüler, motive eder ve aynı azimle süreç boyunca devam edip sonucu büyük ihtimalle istediği gibi alır. Merak unsuru öğrencinin konuya doğal olarak duyduğu ilgi ya da konuyu ilgi çekici bulmasıdır. Bunu sadece öğrenci açısından değerlendirmeyelim. Hepimiz gündelik yaşantımızda ilgimizi çeken, merak ettiğimiz, kendimize yakın bulduğumuz konulara daha fazla ilgi gösteririz. Onlara daha fazla dikkat ederiz ve bunlarla ilgili daha fazla bilgi edinmek isteriz. Hani arabaları çok seven biri bir araba reklamı gördüğünde dikkat kesilir. Ya da bir arabayla ilgili bir TV programı gördüğünde ya da internette arabayla ilgili aramalar yapar. Yemek yapmayı çok seven bir erkek ya da kadın yemek programlarına ilgi gösterir ve bunlarla ilgili bir şey öğrenmek ister ve sonuç itibariyle yemeği en güzel şekilde yapmak ister. Bu durum bize içsel motivasyonu gösteriyor veya içsel motivasyon örneği olarak karşımıza çıkıyor. Bunu çeşitlendirebiliriz. Bacağı ağrıyan biri televizyonda ağrı ile ilgili bir haber gördüğünde acaba bacaktan bahsedecek mi veya benim ağrı türüme yakın bir şeyden bahsedecek mi diye buraya dikkat kesilir ya da genel manada aramalarını böyle yapıp bu konuyla ilgili öğrenmeye çalışır. Bu bize içsel motivasyon örneğidir. Öğrencilerimiz genel manada özellikle sınav sürecinde belli bir alana, bölüme ya da liseye yerleşmek için bir motivasyonla başlarlar. Öğrenmeleri gereken hususları merakla, öğrenmeleri gereken derken bu lise nasıldır, gidenler memnun mudur, liseye gidersem ne olur, çıktılar nasıl diye merakla araştırırlar. Süreç içinde bu merakı destekleyecek bilgilere ulaşırlarsa merak devam eder. Ama merakın yitirilmesi durumunda da öğrencide motivasyon düşmesi oluyor. Bu düşme nihai sonuç mu? Değil. Arttırma yol ve yöntemleri var. Onlara da değineceğiz. Bir de dışsal motivasyonu ele alalım. Kişinin daha çok dışsal kaynaklar nedeniyle motive olmasını ifade eder dışsal motivasyon. Bu dışsal kaynakları açacağız. Aile, çevresel faktörler, sosyal çevre, çevresel faktörler içinde geçer ama ayrı bir başlık olarak ele alınabilir. Ve bunların yanında kişinin gördüğü takdir ve onay, bu takdir ve onayın öğretmenden, aileden ya da arkadaşlardan gelmesi, olumlu geri bildirimler dışsal motivasyonun temel kaynağıdır. İçsel motivasyonda arkadaşlar unutmayalım, kişi kendi içinde, kendince belirlediği unsurlara ulaşamama, başaramama, becerememe gibi durumlarla karşılaştıkça, kendince bu kanılara vardıkça bu motivasyonda düşme olur. Dışsal motivasyonda ise bu öğretmen, aile, arkadaş, genel çevresel etkenlerden gelen takdir ve onayın düşmesi motivasyonu azaltır. Bu yüzden dışsal motivasyon aslında bireyin güdülenmeler yoluyla, dışsal güdülenmeler yoluyla hareketini temsil ettiği için, ifade ettiği için artırılması, yükseltilmesi veya belli bir seviyede tutulması içsel motivasyona göre biraz daha kolay diyebiliriz. Bunların nasıl artırılabileceğini, bu konularla ilgili neler yapılabileceğini diğer videolarımızda işleyeceğiz. Takip edip önerirseniz seviniriz. Görüş ve önerileriniz için DM'den veya yorumlardan yazabilirsiniz. Videolarımızı tavsiye edip başka insanlara da ulaşmamızı sağlarsanız memnun oluruz. Hepinize sağlıklı, mutlu, başarılı günler. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.